Hastalık artık son aşamasındaydı. Atatürk yirmi dokuz Ekim'den yedi Kasım'a kadar geçen o on günü yarı uyur, yarı uyanık geçirdi. Bazen gözlerini açıyor, birkaç kelime söylüyor, sonra tekrar derin bir sessizliğe gömülüyordu. O günlerde canı bir şey çekti, enginar. Ama o dönem İstanbul'da enginar bulunmuyordu. Hatay'dan istettiler. Yollara düştü o enginarlar. Fakat geldiklerinde o artık derin bir uykudaydı. Enginarlar tabağa konuldu. Ama yemek kısmet olmadı. beş Kasım Cumartesi günü biraz kendine gelir gibi oldu. Başucunda kardeşi Makbule Hanım, yakınları Afet Hanım ve Sabiha Hanım vardı. Hepsi o ince kemikli elini son kez öptüler. Yüzündeki ıstırap nefesinin zorluğundan belliydi. Karnındaki su artık göğsüne baskı yapıyor, her nefes alışında kalbine dokunuyordu. Ve yedi Kasım sabahı Atatürk gözlerini açtı. Başucundaki doktoru Nihat Reşat Belger'e döndü. "Doktor," dedi, "karnımdan bu suyu çekmek zamanı geldi. Bu may nefesime dokunuyor, soluk almamı güçleştiriyor. Bunu çekip alın." Doktorlar biraz tereddüt etti. Çünkü işlem tehlikeliydi. Belger, "Yarın yapalım paşam, bugün kalbinizi takviye etmemiz gerek," dedi. Ama Atatürk dayanacak halde değildi. O an yorgun ama kararlı bir sesle son buyruğunu verdi. "Emrediyorum, bunu bugün çekin." Bu onun hayattaki son emriydi. Doktorlar çaresiz hazırlıklara başladılar. Odadan çıktıklarında Atatürk kaşlarını çattı, hiddetli bir sesle şöyle dedi: "Niçin tereddüt ediyorlar? Olacak olur." Sonra karnını işaret etti ve yabancı bir kelime söyledi. "Bu insupportable'dır, dayanılmaz." Saat on iki yirmide işlem başladı. Suyun çekilmesini izliyor, her yarım litrede kaç litre oldu diye soruyordu. Cevap geldi. on iki litre ama aslında sadece altı litre çekilebilmişti. O günden sonra artık hiç eskisi gibi uyanamadı. yedi Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz Atatürk'ün son emrini verdiği gündü. O ömrü boyunca emretti. Milletine, ordusuna, kadere bile. Ve o büyük hayatın son sözü bile bir emir olarak kaldı. Bunu bugün çekin.